Bu konuda küçük bir paylaşım yaptım dün Facebook'ta. Ne demişiz? Filan falan bir şey. Yani böyle bir isim olmaz demişim. Sonra birisi bir soru sorunca adam Ermeni dönmesi olabilir, olmayabilir, bilgim yok. Ama adının Durmuş Durduyan olmadığı kesin diye bir cevap yazmışım. Derhal Facebook 24 saatlik bir yayın yasağı getirmiş. Çünkü neden? Community standartlarına, topluluk standartlarına aykırıymış bu paylaşımımız. Burada bir çılgınlaşma, yani tamamen kontrolden çıkma, çığırından çıkma hadisesi olduğu apaçık ortada. Tüm dünya ve özellikle Batı dünyası ve Batı dünyasının yönetici kesimleri adeta kafası koparılmış tavuklar gibi böyle tak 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 diye ortalıkta koşuşturma durumundalar. Başka bir açıklamasını bulamıyorum. Komple, topyekün bir aptallaşma hadisesiyle karşı karşıyayız. 2020'nin Ocak ayından bu yana adım adım sürekli olarak yükselen bir ahmaklaşma kriziyle karşı karşıyayız. Ve aynı zamanda bu bir diktatöryel tecavüz krizi olarak kendini gösteriyor. Gelişmiş ülkeler, Batı ülkeleri özellikle yüzyıl dönümünden bu yana, yani 2100, 2000 yılından bu yana bir güç sarhoşluğu sürecine girdiler. Bir yandan networkleşmenin, internetin, sosyal medyanın yayılmasıyla ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte ellerine inanılmaz boyutlarda polis yetkileri, polis kapasiteleri geçti. Şehirlerin her noktasında olup biteni kameralarla takip etme, dronlar, insanların tüm verilerini, yani son 10, 20, 30, 40 yılda yaptığı her şeyi ve gittiği her noktayı takip edebilme yeteneği, bir yandan bu teknolojik altyapı, diğer yandan terörle savaş başlığı altında başlatılan sınırsız devlet gücünün, polis gücünün büyütülmesi, polis gücünün her sahaya tecavüzü sürecine girdik 2000-2001 yılından bu yana. Bunun üzerine 2020'de bu sefer sağlık bahanesiyle olmayan bir sağlık krizini son derece önemsiz, yüzeysel ve çarpıtılmış ve yalanla şişirilmiş bir sağlık krizini bahane ederek devletler kontrolsüz bir şekilde daha önce var olan tüm edep sınırlarını, yasa sınırlarını, sağduyu sınırlarını aşmaya başladılar.
Şöyle bir hadise anlatıyorum. Yani bir yandan bir dizi teknolojik imkan geçti ellerine. İnsanları susturma, insanları takip etme, insanları sorgusuz sualsiz gözaltına alma ve hayatlarını kaydırma imkanı geçti. Bir müddet ideolojik sınırlar nedeniyle, yani yüzyılların getirdiği bir hukuk anlayışı, bir medeniyet anlayışı, bir özgür ifade, söz özgürlüğü, ifade özgürlüğü anlayışı nedeniyle çekingen gittiler birkaç sene. Yani o adımları atmaya kendilerini hazır hissetmediler. Son 1-2 yılda delirmiş bir şekilde 250 yılın tüm kazanımlarını hukuk ve medeniyet alanında Batı uygarlığını ilginç kılan ve farklı kılan neyse hepsini birden ayaklar altına alıp korkunç bir zorbalık düzeninin yasal ve siyasi koşullarını oluşturmakla meşguller. Bir arkadaş Avustralya'da yeni geçen yasayı gündeme getirmemi istemiş. Ard arda tüm ülkelerde buna benzer yasalar çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde var olan düzeni herhangi bir şekilde sarsan, sorgulayan veya yanlış bilgi yayanların terörist olarak değerlendirilmesini yasal hale getiren ve bunu tamamıyla idarenin tasarrufuna bırakan, yani herhangi bir yargı sürecinden geçmeksizin toplumdaki aşağı yukarı herkesi, muhalif bir sözü olan herkesi terörist ilan etmeyi mümkün kılan bir kararname çıktı Amerika Birleşik Devletleri'nde bundan bir ay kadar önce. Avustralya'da her türlü zararlı internet hesabını, sosyal medya hesabını izleme, ele geçirme ve gerekirse sahte kimlikle yayın yapmayı yasal hale getiren bir kanun çıktı anladığım kadarıyla. Casusluk sınırı altına, başlığı altına giren her şeyi komple yasal korumanın, hukuki korumanın dışına çıkaran, yani insanlık şeyinin, kategorisinin dışına çıkaran, bunlara karşı yapılacak olan her şeyi yasal kılan yasalar geçiyor. İngiltere'de, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da. Bunlar Ya bir hakikaten bir psikopat bir durum, yani akıl kaybetmesi durumu ya da bu tür hızlandırılmış diktatörlük teşebbüsleri genellikle bir savaşa hazırlanırken ülkeler, yani normal zamanın dışındaki bir takım şiddet olaylarına hazırlanırken bu tür kararlar alınır. Yani edepli davranmanın süresi, zamanı artık değil, şimdi kollarımızı sıvıyoruz diyorlar. Şöyle bir hareket. Allah sonumuzu hayretsin. Bu gidiş iyi bir gidiş değildir arkadaşlar. Bu gidişin bir sonraki adımında oluk oluk kan akar. Bunu aklınızda tutun.